Arkadaşlar haber hoş geldiniz.
Nasıl yapacaksak o zaman orada bakarız ona.
Şu an telefonda video çekiyorum.
Anne dün giydim bunu.
Bekleyin şu biraz.
Vergi ve kesinti yükünün faturası da
Pardon, bekleyin, pardon.
1 trilyon 155 milyar liralık bu erimi işçilerden varlıklı kesimlere
İnşallah kaybederiz.
Nerede?
Hiç yok orada.
Haberleştirdi. Ballı takas iptal edildi. Malatya'da yapılan 187 Turizm cenneti İzmir Çeşme'de arsa verildi.
Abicim ne olur. Ah, çıktı.
Kamu zararı 1 milyar 350 milyon.
O bir kalması falan var. Oo ablam. Oh, bir elmas.
Ne zaman iade edilecek, detaylarına bakalım.
Oh.
Arkadaşlar. Ne yapıyor abim sence?
CHP'li Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu gündeme
Tamam ben.
Duran Emin'in mekanına geldik.
getirdi.
Kaç takipçisi?
Haberleştirdi.
2306 takipçisi varmış ya.
İptal edildi. Ancak arsalar hala iade edilmedi.
Gidelim o zaman hadi.
Nerede koyacağım onu da zaten.
Alan çıkacağım abi.
Artık işte onları ya dün işte makası
Şuradaymış.
Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı önce rezerv alanı ilan etti.
boyadım daha çok ağrıyor. Bilmiyorum nasıl o kadar bilmiyorum şey yapıyorum ama.
Biz burada şu an 2000 tamam mı?
Amaç kentsel dönüşümdü. Malatya Şile pazarındaki 187 dükkan İzmir Çeşme'deki Türkiye'nin dört bir yanındaki değerli arazilerde takas edildi.
Takipçi sayımız böyle böyle artacak. Oo tamam. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda bu oyunu oynayacağız.
Kamu zararı milyarlarca lira. Şu anda İzmir Çeşme Alaçatı'daki takas edilen arazilerden bir tanesindeyiz.
Da şunun seviyesini birazcık arttıralım bilgisayarım.
Ne dedi bir şey dedi olmadım ama
Bu arazilerin rayiç bedeli öyle yüksek ki Malatya'daki 187
dedi ama dedi
Tabii yetti.
dükkanı satın alabilecekler.
Bizim babaanne yani.
Yani Malatya'daki arsa eğer normal ihaleye çıksa Malatya'daki o
Ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
187 tane dükkanı satın alır, bir 187 dükkan daha alır.
Hani Tuna beni ölçün.
Yani burada Azerbaycan
Çünkü her gün StarMaker'da şarkı söylemiyorum.
Lastiğini.
Abi büyük
milletin
Eğer şarkı söylemeye çekiniyorsanız
Ya lastiğini belli olsun.
Ya tamam ablam.
StarMaker'a gidin. Yüzlerce şarkı arasından seçim yapabilir, sesinizi geliştirecek özel efektleri kullanabilirsiniz.
Benim babam yaptı.
Şarkı söylemek hiç bu kadar kolay ve keyifli olmamıştı. Hadi hemen indir ve ücretsiz dene.
Deniyor nasıl öyle?
Dükkanlar artık rezerv alanı olmaktan çıkarıldı.
Star Mark'ın sakın izleyin.
Anne yapacağım anneciğim.
Peki takas edilen araziler hazineye ne zaman devredilecek?
Duolingo.
Anne etiketine baktım yok.
Duolingo.
Hazineye dönmesi lazım. Bunun
Duolingo.
Ya sakladım.
açıklanmasını bekliyoruz.
Neyse böyle kalsın.
Yani tamam, hazineye iade ettik bu tapuları diye bize her hangi kurum yaptıysa bunu halka açıklamasını bekliyoruz.
Duolingo, Duolingo. Baba bye. Güle güle. Lan ben Türk'üm. Bilet.
Halk
Bunu annen onu annen getirmiş.
Ne diyor?
Onun herhalde fermuarı mı oturmuş?
Bilet train. Bilet mi?
Fermuar da var içinde bak.
Train mi?
Ekonomideki gelişmeleri
Bilet
Onu ben getiririm
Babaanne gel hadi dışarıya
ticket lan.
artık. Burada şey
yorumlarda bulundu.
çıkalım hadi.
yaparım.
Hemen bakalım. Ozan Vergi uzmanı.
Duolingo. Bekleyin arkadaşlar, pardon, tamam.
Artık o şimdi bizim geleceğiz ya ondan sonra.
Bakalım. Artık 500 aboneye ulaşabileceğiz falan.
Şimdi bize gideceğiz.
Pazar, pazar.
Zaten Araba nişanından sonra.
Tamam.
Sesimiz duyulur ve bu garabete son verilir diye beklerken
He. İşte badanacı geçen de gelmiş diyemem.
Bir buna da bakalım.
Yaşmış.
Bakalım arkadaşlar.
Abdullah açılmış bayağı.
Oo, güzelleşmiş biraz. Biraz güzelleşmiş.
Yaş demiş daha demiş.
Şu videomu bitireceğiz.
Biraz daha demiş kapalı olunca böyle tabii yaş.
Yok kardeşim.
Kim ne diyor? Birini seçeyim arkadaşlar, size ben ortaya seçeyim.
Tabii o yapamayınca
Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar?
Tabii
Bu 7 7 severim.
altı yapacak da
Abi.
onu çıkarıp olacaktı.
Yok istemem.
Tezgah var ya.
Yok arkadaşlar.
Televizyonundan sonra
İkide bir reklam geliyor zaten.
şey yaparlar da.
Baksanıza yanına çılgın meyve var.
Bir daha işte önümüzde cumartesi.
Abi ne istiyorsunuz? Neyse ben birazcık şöyle birazcık şey bakalım.
Bakın da bir araştıralım bakalım.
Abim tamam bekleyin.
Ne olacak?
İkinci seviye bir tane hayvan. Dur.
Bunları da koyayım madem.
Neymiş? Ya, şunu arkadaşlar şunu alacağım. Neymiş? Kurbağa saati. Tövbe tövbe ya. O ne? Bunu nerede falan yaparım ben. Aa, sen ne istiyorsun? İstemem. İstemem. Aa, lan ne yaptım ben? Allah'ım benim yapacağım bir şey yok.
35 yıl sonra değerli
<laughs> Brawl Stars bende yüklü.
Ne kadar olacak boyanın örtü?
Ah arkadaşlar bekleyeceğiz artık, ne yapalım.
Hazır giyim sektöründe tam 3000 şirket kapandı. 56 bin kişi de
Aa, kızım tamam. Abicim güzel mi seni? Çok seviyorsun. Efsane mi?
Şu televizyon kapatsana, boşuna elektrik yanıyor ha.
Dur bekleyin arkadaşlar, pardon.
Açar gider.
Kapattın mı? Tamam ben. Ay pardon arkadaşlar.
Hep açıyor.
Ay ay.
Gider dışarı. Ben içeri geliyorum. Ben yokum yani. Çıkıyor. Ben içeri geliyorum, televizyon açık. Ama gece ama gündüz.
Oy arkadaşlar oy benim. Tamam Spotify.
Gelirim ben şimdi.
Abi ben de var zaten, var Spotify.
Gidiyor.
Ne yavrum? Adamlar küfür ediyor yanındaki.
Ay, bekleyeceğim.
Onlar gazete koyacaklar. Git de bir bak onlara, sen hadi geleceğim ben. Arkadaki arabanın yanındaki evde.
Aa tamam.
Arabanın yanında.
Ya anladım, ücretsiz dinleyeceğim ya.
Garajı var ya.
Ya benim ne günahım vardı arkadaşlar. Ne günahım var ya benim, ne günahım. Oh, <gasps> arkadaşlar bu çok fenaymış.
Şey getirdim ya. Oradan da verdiler.
Ne çok güzel. Bu videoyu bitireceğiz. İstemem istemem. Postacı bey. Ya abicim tamam tamam postacım.
Götürüyor. Hakikaten ya bizim
Ne kadar paramıza bakalım.
Arabada bir şey olmaz herhalde.
Paramız 8.
Biraz bari koy.
Postacı ne?
Yağ biberler var falan istiyorsun.
İstemez. İstemez. Tak tak.
Koy yani. Gazeteyi sarınca bir şey olmaz arabada.
Şu sayesinde falan abone.
Ne olacak?
Arkadaşlar çok sinirliyim var ya kardeşim. Video dördümüz.
Benim kırmızı
Video dördümüz bakın yemek. Yemekle ilgili video çekmek.
He, o yer biberlerden.
Ha bu ne? Bu ne?
Biberlerden.
Merak ettim. Aa tamam.
Sadece güneş
Oo tamam. Tamam ablam.
Neden işte canım, o yer biberine bir şey olmaz. Şimdi gazeteyi ben çantaya koyarım, sen arabada onlara bir şey olmaz mı şimdi?
Arkadaşlar neyse. Ben şuna mı tıklayacağım?
Var mı burada gazete?
Gazete var Gazete
Arkadaşlar. O efsane.
Ha, o kalın biberlerden falan topla, dolma istiyorsan dolma topla.
Tamam.
Bir kere yapma ya.
Oo, bakın canavar oynadı galiba.
Geliyorum yavrum, geliyorum. Ay, ay.
O kameramız değişmiş birazcık. Evet, kameramız birazcık değişmiş. Bakın 1000 abone 9 abone. 1000 abone 9 1009 abone. İstemem istemez abi, tamam dayım o, tamam tamam. Ay. Tamam be. Haydi. Hay arkadaşlar, ne istiyorsun? Tamam, tak tak, anlaşıldı kardeş. Yayın. <gasps> Oo arkadaşlar izleme. İzleme bakın, izleme bizim paramızdır. İstemem, istemiyorum. Tamam. Ay arkadaşlar bakın paramıza bakalım. Paramıza 3000. Yani arkadaşlar ben şey bakarım. Şimdi lan ne yaptım ben? Bakayım. Video çıkıyor baba. Evet.
Sen onu çekiyorsun.
Evet. Oyunun videosunu çekiyordum da ikide bir reklam çıkıyor. Rock vardır Allah Allah. Tamam, Rocco vardır. Yok Rock baraka.
Şey diyeceğim.
Arkadaşlar bakın bu kardeşim, bu Tuna, bu ben. Ay yok, bu Tuna, bu Tuna ben. Bu da Tuna. Aslında yarısı yok. Komik. Çok komik. Evet, şöyle biraz şey çıkmış. Bakın arkadaşlar bu galiba bu oyunun şeyi. Dur lan. Hadi tıklıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tamam. Kurban saatim var artık. Bu ne? Bu ne anlamadım da. Bakalım gezelim bir. Kamera seviyeleri falan var.
Ne yapıyorsun?
Ya bu arkadaşlar bunu bekleyeceğim. Video çekiyorum ben. Siz neden video çekeceğim?
Sesini aldı komple.
Bakayım. Tamam. Eğlenceli değil. Oyun mu yapsam? Oyun yapacağım. Yo. Bir saatlik video işte. Kardeşim tamam. Ben hemen. Abi yokmuş. Ha dur. İzleyelim bir tane. Arkadaşlar. Bir saatlik video çekiyoruz ya.
Bu acılardan kaldı bu.
Tane falan. 8-10 tane. Ondan da 10
Yemeği mi yiyecek mi? Poğaça çok mu acı?
He?
Yok.
O zaman işte yine ben
Böyle
Ya
Evet.
ne bileyim bana acı yesene.
Fazla yerler.
Arkadaşım, arkadaşım, kardeşim, dostum benim belalım.
Bunun var ya. Hı?
İyi güzel.
Öyle biraz tavuğumuz var.
Evet, sen öyle diyorsun, ben
Abi ben şimdi onu acı ya, acı.
Ablacığım sen kaç yaşında abla? Ben uyuyorum arkadaşlar.
Niye?
Reklam bitince uyandırın.
Acısı var mı?
Güzel değil mi acısı? Tam yiyecek. Hı?
Ne ya? Adı
Hayır, reklam bitmiş arkadaşlar.
Onu da zaman bir daha geçiyor.
Uyuyamadım daha. Lan bir tane daha lazım. Neyse arkadaşlar. İstemem. İstemez. Ah seçim. Bu sefer bunu seçiyorum arkadaşlar. Ne bu? Ne anlamına geliyor?
Bir şişe içiyor.
Tamam.
Sen bardağı.
Sen iyi olur.
Ben.
Arkadaşlar bu videoda bunu bitiremeyiz ki.
İşte
Viral ya abim az önce viral tıkladık.
Allah.
Bakalım arkadaşlar, merak ettim merak ettim. Hemen oluyor mu? Oluyor mu?
Var mı Allah?
Olamıyor.
Güzel mi?
Hadi.
Evet bak.
Kaplumbağa mısın? Kaplumbağa saati de hep buradaymış. Kaplumbağa saatini gördünüz bakın arkadaşlar. Çınarımın önünde. Ay viral video diyor bak, video 5 53 dakika oldu. Şunu alayım ben.
Reklam yok, reklam yok, reklam yok. King Shot Size hiçbir mola vermeden sonsuz eğlence getiriyor.
Eminim.
Ücretsiz oynanıyor. Muhteşem kule savunma aksiyonuna atlayın.
Bir parça
Kalbinizin istediği kadar turdan tura oynayın.
bir parça
Ne turdan tura oynayacağım ben.
Ve her kazandığınızda heyecanı hissedin. Hemen indirin ve
Alsam mı ya?
Ben oyunu çok mu seviyorum sadece?
saatlerce süren saf oyun keyfinin tadını çıkarın.
Ben deliyim ya. Deli ben.
Yani konuşmuyorum. Kendini aldım.
Çok acıyor lan, ayağımı vurdum arkadaşlar.
Bir vardı yani. Bir çok
Ya arkadaşlar bu 10 saat falan.
ne kadar bir
Mesela biraz canlı yanında çıkmıştı. Canlı yanındayım şu an.
Acı yazınca
Aa, yetti tamam artık kesin. Ha sen babasın işte, baba bir sensin. Aa sinirim sesi.
Ama mesela şey diyor, beraber ya,
Şerefsiz yapalım gençler.
zamanları
Bir çift isteyeceğim seni.
öyle değil yani şöyle çekmiyor, yani gibi böyle yapalım böyle.
3.
Yaya gibi yer var orada.
Aa, bakın çok şeyler oymuş lan. Tövbe tövbe ya.
Yerel
Git git. Gidelim.
Hı.
Lan niye ben gelmesine izin vermiyorum onlara?
Hadi. Yok gelmiyor. Limon bardağı bir limon bardağı içer mi ya? İçer bardağı.
Bunlar ne burada yağlar?
Ya limon, limon orada.
Koş koş koş, 11 tane gerekiyor.
Limon, limon yok ya.
Baba.
He.
Nasıl duruyor?
He.
Zeytinyağı.
Valla zeytinyağı 2-3 sene çıkıyor.
Hayır hayır. Zeytinin durumu.
Zeytin yok.
Yok hiç yok. Gelmeye gerek yok yani.
Hiç.
Arkadaşlar.
Abi ne zaman geldi? Gelecek mi abi?
Yok 89.
O
Ne kadar hiç çıkacak mı?
ya çıkmaz yani.
Hiç mi çıkmayacak? Yani 47 kilo çıkacak.
Niye öyle ya?
Ekimli mi?
Yok mu?
Allah Allah. Abi.
Tam millet.
İnsan duydum da koparıcıymış.
Yok tüh.
Benim koltuk kim konuşuyor
Ya ben onları öldürerek gördüm ya.
Bir de çıkacak.
İstersen ben öldürerek de atarsın. Belki de.
Oy.
Koymuşsun güzel.
Tamam be, tamam tamam.
Bunları alırsın paraya.
Bıktım bıktım bıktım. Canım çıktı, canım canım.
Onun için demiyorum ben. Değiştiririm.
Anladım baba, pilot sizsiniz. Tamam be, tamam tamam.
Ya ben onu hepsini birleştirip kavururum ben. Sen onu önemli değil. Bir de onlar bakarsın. Ya onlar da bak, onlar
Oy, arkadaşlar videodan daha çok oyun oynadık lan. Neyse videomuzun sonuna geliyoruz ya. Tamam. Bu ne arkadaşlar, dur şunu son kez bir şey daha yapacağım. Ha, param ne kadar? Tamam tabii istediğim kadarmış. Ay, lan ağzıma. Neyse arkadaşlar, bunun ikinci bölümünde daha güzel şeyler yapacağız. Bunun ikinci bölümünde daha güzel bir şeyler yapacağız. Size söz.
Sen gelirken salça falan
Sırayla istemiyoruz kardeşim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben oradan bana salça alıyordum.
Tuncerimo. Yemin Kapatıyorum videomuzu.
Evet,
Siz kanala abone like atmayı unutmayın.
Sen kendine değil, orayı fazla götür salça.
Telefonumuz adı Samsung Galaxy.
Biz alırız yine oradan.
Bay bay.
Yapmışsın daha orada bir sürü salça var. Bu acılardan.